Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, elbette çok heyecanlıyım. Beni bu topraklar çok heyecanlandırıyor. Hacı Bektaş Veli'nin ruhu beni çok heyecanlandırıyor. Felsefesi, hayata bakışı, insana bakışı beni çok heyecanlandırıyor. Bu toprakların erenleri, bu toprakların alimleri, iyi hizmet etmiş insanları beni hizmet ederken nasıl daha çok başarılı olabilirim heyecanını ve ruhunu, sorumluluğunu bana yüklüyor. Hacı Bektaş Veli o sorumluluğu yükleyen, e, bizi bu topraklara bağlayan, insanları birbirine bağlayan olağanüstü bir değerimiz. Dolayısıyla Hacı Bektaş'a bir hizmeti daha kazandırmanın gururuyla buradayım. Hepinizle bir arada olmaktan, birlikte olmaktan çok mutluyum. Müsaade ederseniz bugün ben size mihmandarlık etmeye geldim. Tabii mihmandar olmak çok önemli bir sorumluluk. İyi ağırlayan insan olmak, iyi ağırlayan, geleni mutlu eden, huzurlu kılan olmak. Aslında belediye başkanı olmak da bir mihmandarlık anlamına gelir. Şehrin yaşayanlarına, şehrin misafirlerine mihmandar olabilmek. Bu kapsamda bugün burada çok anlam yüklü bir projenin beraberce hayata geçişine tanıklık ediyoruz. Bu proje pat diye doğmadı elbette. Sevgili dostlarımız, çok değerli hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, burada bulunan çok değerli misafirlerimiz var, ev sahiplerimiz var, değerli partimizin üst yöneticileri, genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, parti meclis üyelerimiz var, il başkanlarımız var. Elbette çok kıymetli belediye başkanı dostlarımız var. Burada ev sahibi olan misafirlerimiz var. Yüklenici grubumuzun Polat İnşaat'ın çok değerli e, yöneticileri var. Bütün aileyi temsilen bugün burada olamayan İbrahim amcamızı temsilen çok kıymetli Adnan Polat Beyefendi var. Yine emeği geçen mimarlarımız, hizmet sunan <laughs> insanlarımız. Tamam tamam. Öne gel öne. Tamam gel öne gel hadi. Dondurma aldın ama oğlum konuşuyorum, dondurmayı sonra yeriz.
Gel. Adam dondurmayı uzatıyor bize, haklı, almış. Sen aç onu, yemeye başla. Erir o şimdi. Seninle ayrıca yeni dondurma alırız. Şimdi tabii bu güzel e, ortamda sizlere çok uzun konuşmayacağım. Değerli bir iş çıktı. on iki on üç yıl önce buraya gelmeye başladığım andan itibaren üzülerek ifade edeyim. Hacıbektaş ilçemiz sağlıklı hizmet alabilmiş ve altyapı, üst yapı konusunda insanları mutlu eden bir görüntüsü yok idi. Belediye başkanı olduktan sonra ilçe belediyeleriyle özellikle bazı dönemsel katkılar sunmuş olsak da bunlar geçici katkılar idi. Tabii bu topraklarda Hazreti Mevlana, Hacı Bektaş-ı Veli gibi isimlerin olduğu yere hizmet etmek insanlığa hizmet etmektir. Çünkü onların felsefesi, Sayın Adnan Polat az önce ifade etti, sadece bu topraklara değil, bütün dünyaya yayılmış, kabul görmüş evrensel isimler, evrensel düşünürlerdir. O bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan hemen sonra dedim ki bizim bu ilçeye hizmet etmemiz, İstanbul halkı adına buraya katkı sunmamız bizim insanlığa borcumuzdur dedim. Ve arkadaşlarımla hemen bu konuda bir işbirliği yaparak burada çok değerli hizmetleri Hacıbektaş ilçesiyle buluşturduk. Ama manevi alanların düzenlenmesi, ama yolu kaldırımı, meydanların yapılması veya birçok konu. Sorumluluğumuz bitti mi? Bitmedi, devam ediyor. Katkı sunmaya da devam edeceğiz. Tabii ben buraya bu hizmetler sunulup gidip gelirken hemen aklımdan şu geçti. Biz buraya bir proje daha kazandıralım. O proje ki buraya yüksek ilgisi olan insanların da gelip kalabileceği bir örnek konut projesi, mimarisiyle buraya özenli bir katkı sunacak bir çalışma yapabilir miyiz diye. O dönem belediye başkanlığı görevini yapan Yoldaş Bey'e burada böyle bir alanın olup olamayacağını sorduk ve o dönem bir ihaleye çıkacakları arsa olduklarından bahsetti, konut arazisi ve derken burayı KİPTAŞ ihaleye katılarak e, burayı satın aldı ve satın aldıktan sonra da özenli bir mimariyle, ki az önce katkı sunan arkadaşlarımızı hem Murat Bey'i hem Mahir Bey'i teşekkür ederek andı. Özenli bir proje ortaya çıktı. Şimdi bu proje aslında buraya sadece bir konut projesi yapmak değil, aynı zamanda İstanbul'un dışından gelen insanların burada kalması, hatta daha çok misafirlerini ağırlaması yönünde özel bir alan oluştu. İçindeki kreşi önemsiyorum. Buradaki çocuklara eğitim hizmeti verecek. Umut ederiz ki burada hem ilçe belediye başkanımızla konuşuruz, e, şehrimizin belediye başkanıyla konuşuruz. İşbirliği içerisinde bir kreş eğitimini bizim de desteğimizle burada e, yaparız. Tabii aşevimiz dönemsel hizmetleri olacak. Sosyal tesis ayırdığımız alanımız buranın bir sivil toplumuyla, güçlü bir sivil toplumuyla birlikte hareket edebilir ve burayı o anlamda güçlü bir buluşma merkezine dönüştürebilir. Dolayısıyla bir yaşam merkezi hediye etmenin gururunu yaşıyoruz. Ama bir farklı yanıyla proje ilk satışa çıktığında birbirimize söz vermiştik. Önce ilk alışverişi İbrahim amca yapacaktı. İbrahim Polat abimiz. İkinci konut alışını da ben söz vermiştim. Bir de söz verdik dedik. Burada indirim indirim yok. Herkes buraya hakkını verecek. Dolayısıyla ben aslında bu yapı sayesinde Hacıbektaşlı oldum. Sizlerin bir hemşerisi oldum. Ee, bir kısım tabii tabii yani Sayın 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 Genel Başkan, önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da öyle bir niyet söylemişti. Ee, bir kere benim evim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun evi zaten. Bizim evimiz birbirimizin evi. Dolayısıyla biz evimizin anahtarını e, bir tane değil iki tane yaparız. Birini Sayın Kılıçdaroğlu'na veririz. Biri bizde kalır. Hatta üçleriz onu, öbürünü de Özgür Özel'e veririz.
Yok Adnan Bey, senin kendi evin var. Sana niye anahtar vereyim, anahtarlar? E, kendi evim var, onu diyorum. Tamam. Ha olabilir, tamam. Tamam. Sen ben anahtar vereyim deyince tapusunu veriyor anlaşılır. Bak senin işin zor, benimki kolay, ben anahtar veririm. Ee, tabii zaten paylaşımlı olsun istedik evlerimiz. Ama ya ben bu fırsatı kaçırmayayım, ben burada komşu olayım diyen özellikle bu e, İstanbul ve diğer şehirlerdeki dostlarımızı da bu projeye e, mihmandar olmaya davet ediyoruz. Onlar da konuklarını ağırlasınlar. Sevgili dostlar, biz İstanbul'un belediye başkanı olduğumuz an itibariyle bu cennet vatan için ne yapabiliriz? Memleketin her köşesine hizmeti nasıl koşturabiliriz diye baktık. Dolayısıyla şu anda mesela neredeyse maliyeti bir milyar lirayı bulacak olan Elazığ'da Gazi Endüstri Meslek Lisesi'ni bitirmek üzereyiz. Depremde, depremde ne yazık ki büyük hasar alan ve boşaltılan Elazığ'a hizmeti getirmek adına, ki kendisi de burada, Gürsel Erol milletvekilimizin çağrısıyla gittik. Oranın en önemli eğitim kurumunu, Gazi Meslek Lisesi'ni, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün hepimizin çok borçlu olduğu önderimizin ismini taşıyan lisenin yapımını üstlendik. İnşallah bu yaz bitiriyoruz. Tefrişatıyla beraber de Kasım ayında eğitime başlamasını sağlayacağız. Böyle bir büyük buluşmayı da inşallah orada yapacağız sonbaharda. Mesela Bozüyük'te Ulusal Kurtuluş Mücadelemizin müzesini bitirmek üzereyiz. Seyir terasıyla beraber bir yandan Söğüt'e, Bozüyük'e bakan, bir yandan gözünün ucuyla Dumlupınar'ı seyreden bir tepede bir Kurtuluş Müzesi ve seyir terasını bitireceğiz. otuz Ağustos'ta orayı açacağız. İnanın Ardahan'dan Sinop'a, Giresun'dan Hatay'a, depremde, deprem bölgesinin her noktasında sorumluluğumuzu yerine getirmeye gayret ettik. Şimdi Nevşehir'deyiz, Hacı Bektaş'tayız. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı görevini teslim aldık. Bu görevi Teslim aldığımız andan itibaren de Türkiye'de yerel demokrasinin hakkını, hukukunu korumak, vatandaşlarımızın yereldeki hakkını, hukukunu koruma konusunda da çok özenli davranmaya devam edeceğimizi ve hizmetlerimizi bu yönüyle bütün Türkiye'ye sunmaya devam edeceğimizi de belirtmek isterim. <laughs> İnşallah. Şimdi sizin istediğiniz o istekleri burada duyan, gözleri pırıl pırıl bakan yeni İstanbul'dan gelen belediye başkanlarımız var. İstanbul İl Başkanımızla geldi. İstanbul İl Başkanımız muhtemelen o sizin söylediklerinizi duyuyor. Hepsini birine havale edecek. Tamam, hepsini, <laughs> hepsini koşturacağız, merak etmeyin. Memleketin fedakar belediye başkanları var. Hep beraber çok güzel hizmetlerimizi sunmaya devam edeceğiz. Dedim ya, şimdi ben müsaade ederseniz mihmandarlık etmek isterim biraz. Çok uzatmadan kısa kısa bazı çağrılarım olacak. Çünkü onlar hem belediye başkanı hem de farklı duygularla burada. E, o bakımdan onlara ben mihmandarlık edeyim ve hem kapsayıcılığımız hem kucaklayıcılığımız memleketimize ve memleketimizin dışına kadar uzasın. Bu yönüyle her yıl buraya geldiğimde Hacı Bektaş Veli'yi andığımızda bir farklı giysisiyle, haşmetiyle kendini gösteren Mondi Baba vardır. Arnavutluk'tan gelir. Oradaki Hacı Bektaş kültürünü, Bektaşiliği hissettiren ve yaşatan bir e, az önce ta Macaristan'a kadar uzayan kollarını anlattı Adnan Polat ki kendisi orada Gül Baba'nın e, türbesini restore etmiştir ve çok değerli hizmetleri vardır orayla ilgili. Şimdi ben de bugün birkaç misafiri burada sizlerle buluşturacağım. Önce e, Tiran'dan yanımıza gelen sevgili dostum e, Erion Veliaj'ı buraya davet ediyorum. Size birkaç cümleyle e, merhaba desin. Erion'u alkışlayın, Tiran Belediye Başkanı.
Merhaba, teşekkürler. So when my brother Ekrem uh, invited me to come to Hacıbektaş, I did not have to think twice.
Ee, kardeşim Ekrem Hacı Bektaş'a beni davet ettiğinde bunu iki kere düşünmedim bile.
So, because Tirana is the epicenter of the Bektashis in the Balkans.
Ee, çünkü Tirana e, Balkanlarda Hacı Bektaş'ın e, merkezi.
And I told my brother, I said, I am coming because I'm coming to visit my brothers and sisters.
E, ve ben de kardeşime geliyorum çünkü Hacı Bektaş'taki kardeşlerimi görmek istiyorum dedim.
So thank you for your hospitality.
Gösterdiğiniz e, bu güzel karşılamadan ötürü hepinize teşekkür ederim.
I appreciate everyone who has worked on this project.
Bu projede çalışan herkese teşekkür etmek istiyorum.
I am a mayor. I know how hard it is to put people together.
Ben de belediye başkanı olarak insanları bir araya getirmenin ne kadar zor olduğunun farkındayım.
After the speeches, people have to do the real work.
Ve konuşmalar bittikten sonra insanlar e, işe koyulmak zorunda.
So whether you are the mayor, İmamoğlu, whether you are um, the head of KİPTAŞ, whether you are the contractor, Adnan Bey, this is the real people who do the work.
E, ister e, İmamoğlu olun, belediye başkanı Ekrem İmamoğlu olun, ister KİPTAŞ e, başkanı olun ya da Adnan Polat olun, e, buradaki çalışmaların devam etmesi gerekir.
So I'm happy to see the apartments, happy to see the shops,
E, buradaki konutları ve e, mağazaları görmekten e, büyük bir mutluluk duyuyorum.
but I'm mostly happy to see the school, the kindergarten, and the social center, the kitchen.
Ama en önemlisi de e, burada bir e, kreş görmekten ve bir eğitim alanı görmekten çok mutluyum.
I was a political science student, so I studied a lot Mustafa Kemal Atatürk.
Ben de siyasi bilimler okudum. O yüzden Mustafa Mustafa Kemal Atatürk'ü de yakından tanıyorum, biliyorum.
And I remember from his speeches, he said, if you respect me, please respect and love those who don't have anything.
E, ve e, onu okuduğum zaman şunu söylediğini hatırlıyorum. E, eğer bana saygı duyuyorsanız elinde bir şey olmayanlara da sevip sayın.
So for Mister Ekrem, for my, my brother Ekrem, to show love and respect for Atatürk is to serve food to the people who don't have food, to give house to the people who don't have house, and to give help to those who are in need.
E, ve Sayın Başkan'ın, kardeşim olan başkanın e, bu şekilde e, ihtiyacı olanlara saygı ve sevgi göstermesi, aynı zamanda yemeği olmayan, aşı olmayan, e, sağlık e, hizmetlerinden faydalanmayan, faydalanamayan kişilere hizmet etmesi, saygı göstermesi, sevgi göstermesi demektir.
But food for the stomach is not enough.
Ama e, karın doyurmak yetmiyor.
Because Atatürk used to say, the biggest battle in the world is the battle against ignorance.
Çünkü Atatürk'ün de dediği gibi e, hayattaki en büyük e, savaş cehalete olan e, karşı verilmiş savaştır.
And, He also said, he also said that it will not be the prophets or the politicians who will save the world. The world will be saved by teachers.
Ve aynı zamanda Atatürk şunu da söylemiştir. Siyasetçiler veya peygamberler değil, öğretmenler dünyayı kurtaracaktır.
So when I see my brother Ekrem invest in a school, in a kindergarten, in the children, those who are serving ice cream or those who are waiting to play with the toys, I see someone who applies the teachings of Atatürk.
Ee, ve kardeşim Ekrem'in de e, burada yaptığı gibi bir kreş açılışında, bir e, eğitim alanı açılışında veya e, dondurma e, satan ya da e, oyuncaklarla oynamak isteyen kişileri gördüğüm zaman e, buradaki büyük değeri anlıyorum.
So this was my message today. My name is Erion Veliaj. So after an imam and a Veli, I think you've heard enough.
Ee, sizlere söylemek istediklerim bu kadar. İsmim Erion Veliaj. Ee, bir imam ve bir veliden sonra e, sanırım her şey çok açık ve net.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, dedim ya biraz buluşmayı, mihmandarlığı genişletiyorum. E, önce başından beri bizi böyle takip edip hani hem komşu şehir ama hasta hasta bizi yalnız bırakmayıp buraya e, geldiğini biliyorum. Selahattin Başkanım, Kırşehir Belediye Başkanım, şöyle sizi de alayım. E, bir merhaba deyin. E, ondan sonra e, son ev sahibi çağıracağım.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanımıza. Gerçekten bölgemize verdiği önem aslında Alevi Bektaşi kültürünün beş yıl önce baktığımızda Hacıbektaş sadece de mihmandarla değil, gerçekten altyapısı ol ve üst yapısı olmayan, altyapısı tamamlanıp üst yapısı olmayan bir ilçemizdi. Bu konuda kendisi bir el attı. Biz de burada ufak desteklerimizle yolları, kaldırımları, parklarla birlikte yaşanabilir bir Hacıbektaş yaratmasında çok emeği var. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tabii Tiran Belediye Başkanımız da söyledi. Bundan da sonraki süreçte de inşallah boş bırakmayacağız. Hep birlikte Hacı Bektaş'ı gerçekten temsil olduğu makama layık olmaya elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun önderliğinde bunları hep birlikte gerçekleştireceğiz. Kendisine teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, biz meseleye memleketin her insanının iradesi olarak bakarız. Her e, başarılı yöneticiyi de alkışlamayı erdemli bir tavır olarak görürüz. Dolayısıyla bu sabah kendisini ziyaret ettim ve dedim ki farklı siyasi partilerden olabiliriz ama ben gönülden her belediye başkanımızın çok başarılı olmasını istiyorum. Çünkü her belediye başkanı bu ülkede çok başarılı olursa bu ülke kalkınacak, memleket bundan faydalanacak. Bu bakış açısıyla Türkiye Belediyeler Birliği'nde de e, encümende birlikte yol arkadaşlığı yaptığımız, şimdi de ev sahibi konumuyla Nevşehir Belediye Başkanımız Sayın Rasim Arı'yı buraya davet ediyorum.
Madde karanlığı akıl ışığı ile, cehalet karanlığı ilim ışığı ile, nefis karanlığı marifet ışığı ile, gönül karanlığı aşk ışığı ile aydınlatır diyen hünkârın huzurundan hepinize selamlarımı, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Dünyanın en romantik, en fantastik ve en mistik şehrindeyiz kıymetli başkanım. Bu romantik, fantastik şehrin manevi mimarı ve huzurunda bulunduğumuz pirimiz, hünkârımız Hacı Bektaş Veli'nin sevgi, ilim ve kardeşlik ışığı. Önce Hacı Bektaş'ımızı, ardından Nevşehir'imizi ve civar illerimizi, sonra tüm Türkiye'yi, sonra ise bütün dünyayı aydınlatmaktadır. Hünkârın şehrinden, İstanbul'dan selam getirdiniz. Biz de o selamı başımız gözümüz üstüne diye alıyoruz. Siz İstanbul'dan sevgi getirdiniz. Biz de o sevgiyi kalbimizin en derinliklerinde hissediyoruz ve aynı sevgiyi sizin şahsınızda bütün İstanbullu dostlarımıza ulaştırıyoruz. Hava sıcak. Başkanımız mihmandarlık yap.
Eyvallah.
<laughs> Hacı Bektaş'ta buluştuk. Biz Ekrem Başkanımızla buluştuk. Ekrem Başkanımız artık Nevşehir için ayrı bir yerde. Zaten gönlünde Nevşehir'in ve Hacı Bektaş'ın ayrı bir yeri vardı. Şimdi ne oldu? Bir Hacıbektaş'ta oldu. Anahtarın birini de bana bıraktı. Gelmeden bir gün önce biz hazırlık yapacağız. İki, benim çocuklarım İstanbul'da, onlar başkanımın hemşerileri. Ayrıca ben de başkanımın damadı ve kardeşiyim. Biliyorsunuz Trabzon'dan evliyim. O açıdan özel toplantılarda Sayın Başkanım diye hitap ederken yalnız ortamlarda ağabey dediğim ve ağabeyliğini hissettiğim bir belediye başkanımız, bir siyaset büyüğümüz. O anlamda Nevşehir'de olması, Hacı Bektaş'a bu denli önem vermesi bizim için çok kıymetlidir. Önce başkanıma buraya destek çıktığı için Hacı Bektaş'ımızın gönül coğrafyasını inşa ve imarda katkı sağladığı için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Adnan Başkanım aracılığıyla İbrahim amcamızın ellerinden öpüyor. Ona teşekkürlerimizi, buradan selamlarımızı ve acil şifa dileklerimizi iletiyorum. İl Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanımız burada, Nevşehir İl Başkanımız burada. Genel Başkan Yardımcılarımız, Onursal Adıgüzel Başkanım burada, Beyoğlu Belediye Başkanımız, Büyükçekmece Belediye Başkanımız, gördüklerim, Elazığ Milletvekilimiz burada, hanımefendi burada, Tiran Belediye Başkanımız. Sizler adına, hepiniz adına kendilerine hem Nevşehir'in sıcaklığını, misafirperverliğini hissettirmek istiyoruz. Hem de sizler adına hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Eyvallah. Evet. Ne istiyoruz? Şöyle, istemenin sınırı yok. Ee, ama biz de ne istiyoruz biliyor musunuz? Önümüzdeki genel seçimde iktidar olmak istiyoruz. Ve ve milletine milletine hizmette sınır tanımayan çok özenli kadrolarla bir kişiyi bile o sıcacık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o güçlü ama şefkatli kollarının vücudunun dışına tutmayacak, seksen altı milyonda bir kişiyi bile dışarıda tutmayacak, birleştirecek bir dönemi hep birlikte bu ülkeye kazandırmak istiyoruz. Sorumluluğumuz büyük. Allah yolumuzu açık etsin. Hacı Bektaş-ı Veli gibi aydınlatan zihinleri, fikirleri yolumuzu aydınlatmasını diliyorum. Mustafa Kemal Atatürk gibi önderimiz ve yolumuza ışık tutan aklın, bilimin her daim bize yoldaş olmasını diliyorum. Ve inşallah bu projemizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, sevgili eşimle birlikte burada e, beraberiz. Onunla birlikte hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Hepinizi kucaklıyoruz. Hacı Bektaş'a da hizmetlerimizin devamını diliyoruz. Sağ olun, var olun.